Aile Bakanlığı'na Lütfü Türkkan'ın küfrettiği kişinin şehit veya terör mağduru olmadığı ile ilgili sorduk. Bakanlık yazılı olarak terör mağduru olduğu ve şehit kontenjanından kardeşinin işe girdiğini, Adalet Bakanı atandığını söyledi. Lütfü Türkkan'ın bir terör mağdurunun yakınına, velev ki terör mağduru olması sabit olmasına rağmen sıradan bir insan bile olsa doğrudan bir bacısına alenen küfretmesi bir milletvekili saygınlığına yakışmayan bir davranış olduğunu tespit ettik ve bu çerçevede dokunulmazlığının kaldırılması yönünde görüşümüzü bildirdik. Yine Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır'ın Yalova'daki Ağır Ceza Mahkemesi esas duruşmasında Yalova Belediye Başkanı ile ilgili dosyanın tefrik edilmesiyle yönelik avukatının talebinin bulunduğu ve mahkemenin ara kararı kurmaya başladığı sırada ara kararı kurup bu talebi reddettiğinde yargılama devam ederken yargılama mahkeme heyetine alenen hakaret, tehdit ve yargılamayı etkilemeye teşebbüs çerçevesinde beyanlarda bulunduğu ve mahkemenin bu sebeple yargılamaya ara verdiği, duruşma salonundan çıktıktan sonra da dışarıda da bu hakaretlerin devam ettiğini bütün kayıtlarla birlikte tespit ettik ve bu çerçevede de dokunulmazlığının kaldırılması yönünde komisyona, karma komisyona görüşümüzü beyan ettik.